Sirius, Sirius olalı böyle parlamamıştı dedirtecek harika bir dolunayla karşı karşıyayız efendim. üç Ocak'ta gerçekleşecek hem Jüpiter etkili hem Sirius etkili Yengeç dolunayı hepimizin ruhlarına ve hayatlarına harika şans, fırsat ve başlangıçları getirebilir. Evet, dolunaylar bir şeyleri bitirmekle ilgilidir ama bazen de bir kapıyı aralar ve bizi çok güzel başlangıçlarla karşı karşıya getirir. Bu dolunayın en önemli özelliği nedir? Birazdan anlatacağım. Uykusuz gökyüzü memurunuz sizin için hazırladı. Hadi başlayalım. üç Ocak'ta yaklaşık e, Türkiye saatiyle on üç sıfır üç civarında öğlen saatlerinde böyle güneş tam tepedeyken bir dolunay, yani ay güneş karşıtlığı kesinleşecek. Özellikle iki, üç ve dört Ocak akşamları gökyüzünü şenlendirecek. Havanın açık olması birçoğumuz için büyük bir şans ve fırsat olacak. Aynı zamanda gökyüzü aşığıysanız, benim gibi bir efendim gariban teleskobunuzla bayılıyorsanız gökyüzünü izlemeye, e, altıgen Winter Hexagon'unda oluşacağı ve Ay ile Jüpiter'i çepeçevre kuşatacağı bu dolunay etkisini sakın kaçırmayın. Teleskoplarınızı alın ve gökyüzünü izlemeye başlayın. Elinizden geldiğince bunu kaçırmayın. Çünkü harika olacak. Özellikle Sirius, Procyon, Rigel, Capella, Pollux e, yıldızları ve Aldebaran yıldızları Ay'ı ve Jüpiter'i çepeçevre kuşatacaklar ve bu etki çok sihirli bir güce dönüşecek. Buna çok inanıyorum. Çok sembolik. Aynı zamanda çok önemli bir etki daha var. Kuzey Amerika yerlileri bu dolunaya özellikle sessiz ay, evde kalma ayı falan demişler. Çünkü kışın en soğuk zamanlarını yaşıyoruz. Yeni yıla yeni girmişiz falan filan. Hava soğuk vesaire. Ama aynı zamanda Wolf Moon demişler. Kurt ayı. Bu her sene böyle, yani Ocak ayındaki dolunay yengeç dolunayı ve bunu her zaman Wolf Moon diyoruz. Ancak bu sefer çok daha önemli. Çünkü Sirius yıldızı da köpek sembolüyle, kurt sembolüyle ilişkili. Şöyle bir baktığınız zaman kurt sembolü Türk mitolojisinde çok büyük önem taşıyor ve aynı zamanda Wolf Moon'un bu sefer Sirius'la da birleşiyor olması bunu iki kere önemli hale getiriyor. Türklerin ve Türk devletlerinin çok güçlü bir şekilde sahneye çıkma ihtimali son derece yüksek. Türkiye ile ülkemizle ilgili çok önemli haberlerin, olayların ve bilgilerin yayılma olma ihtimali çok yüksek. Halkın güvenliği, halkın istekleri, arz ve talepleri, efendim bir takım güvenlik, barınma, beslenme ile ilgili konuların ön plana çıkması ve aynı zamanda Aile, Aile Bakanlığı'nın çok güçlü politikalarla gündeme gelmesi, anneleri ve çocukları korumaya yönelik kanunlarda çok önemli değişiklikler olması. Aslına bakacak olursanız Ocak ayı gerçekten, dedim ya bordo bereliler zamanı, ama aynı zamanda Ocak ayı gerçekten çok güçlü kanunların çıkabileceği, yeni kararlarla böyle oradan bir kanun, buradan bir karar, yeni kararlarla iki bin yirmi altıda Türkiye'de yepyeni gündemlerin oluşacağı bir döneme işaret ediyor.
Ve burada da aileyi ilgilendiren, çocukları ilgilendiren, anneleri ilgilendiren konularda önemli gelişmeler yaşanacağını söyleyebiliriz kesin bir dille. Evet, Türkler sahnede, Türk devletleri sahnede, Türk ülkeleri sahnede, Türk ülkelerinin birbirleriyle olan dayanışmaları kesinlikle sahnede olacak. Amerika bir yengeç ülkesi, bizim ülkemizde bir yükselen yengeç ülkesi. Dolayısıyla Türkiye-Amerika ilişkileri de çok güçlü bir şekilde gündemde olacaktır. Geçen yıl yirmi Ocak civarında yine böyle Güneş ve Plüton Kova'dayken e, geçen yıllarda özür dilerim. Amerika Başkanı Donald Trump başkanlığı ile alakalı ilk başlangıcını yapmıştı vesaire. Biliyorsunuz o hani önce seçildi ve sonra Ocak sonunda başkanlık sahnesine, başkanlık koltuğuna oturdu. O tarihlerde de böyle bir Güneş-Plüton etkileşimleri vardı. Şimdi de çok güçlü Güneş-Plüton etkileşimleri var Ocak sonunda. Bu ay Amerika'dan, Amerika Başkanı'ndan, Elon Musk'tan, ülkemizle olan, olan ilişkilerinden çok bahsedeceğiz ve burada gerçekten önemli isimlerin, yengeç etkili haritaların, aslan etkili haritaların, kova etkili ve oğlak etkili haritaların çok gündemde olması hem ülkemizi hem Amerika'yı ve de bu figürleri çok fazla gündemde tutacaktır. Dış ilişkiler bizim için çok kuvvetli olacaktır. Ülkemizin birinci evinde Sirius bir fırsata işaret ediyor. Bir merkez olmaya, büyümeye ve yücelmeye işaret ediyor. Küçücük bir hareketin büyük büyük sonuçlar doğurmasına ve büyük fırsatlara e, gebe bırakmasına işaret ediyor. Yani küçük bir hareket birçok fırsatı doğurgan hale getirebilir ve birçok fırsat gündeme gelebilir ve biz böyle bir e, güçlü bir konuma geçebilir veya gücümüzü gösterebileceğimiz bir ortam yakalayabiliriz Türkiye olarak diye düşünüyorum. Evet, aynı zamanda bireyin yaşamında ruh halimize olumlu etki eden, biraz böyle hassas ve kırılgan olduğumuz, nostalji yaptığımız ama bir o kadar da dayanışma, sevgi ve birlik içinde olduğumuz bir durum söz konusu olabilir. Milli güvenlik, milli birlik ve beraberlik bu dolunayla beraber çok önemli olacak ve çok güçlü bir şekilde ön plana çıkacak. Öncelikle iki üç dört Ocak'ta normalden daha kırılgan, daha hassas hissedebilirsiniz. Çevrenizdeki köpeklerle ilgili, kurtlarla ilgili sembollere dikkatli bakın. Çünkü unutmayın, astroloji sembolik bir dildir ve çoğu zaman sembollerle çalışır. Karşınıza çıkan hiçbir şey tesadüf değildir. Ruh halinizi şöyle bir kontrol edin. Çok yaralandınız, hatta çok acı çektiniz ama bu acılar sizi daha güçlü kıldı. Bunu ilk defa çok daha güçlü bir şekilde hissedebilirsiniz. Size dokunulduğunda ses çıkarmadığınız konularda, ailenize ve sevdiklerinize dokunulduğunda ne kadar yırtıcı ve vahşi olduğunuz gerçeğiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Şöyle bir gözlemleyin bakalım ve mutlaka gökyüzüne bakın. Gökyüzüne bakmak her zaman insanın içini açar ve ferahlık getirir. Milli birlik ve beraberlik duygularımızı perçinleyecek olaylarla karşılaşabiliriz. Bizi duygulandıracak, nostalji yapacağımız, geçmişe götürecek, vatanımızın değerini, halkımızın, etrafımızdaki insanların, ailemizin değerini daha çok anlamamızı sağlayacak konular gündeme gelebilir. Aynı zamanda kanunlarda, yasalarda, Emlak, e, kiracı ev sahibi işleriyle alakalı daha güçlü düzenlemeler gündeme gelebilir. Şirketler şirket açma ve kapatma konusunda bazı sınırlamalar gelebilir. Halk güvenliği, aile güvenliği, kadın ve çocuk güvenliği anlamında çok daha sert ve önemli kararlar gündeme gelebilir ve gerçekten yıldızımız parlayabilir. Peki bu dolunayda kimlerin yıldızı parlar? Yengeç ve yükselen yengeçler, Jüpiter yengeçler, Ay yengeçler, yıldızınız büyük bir şekilde parlar. Oğlaklar, yükselen oğlaklar, e, yıldızınız ay oğlaklar değil, yıldızınız güçlü bir şekilde parlar. Akrepler, boğalar, başaklar, balıklar, yıldızınız güçlü bir şekilde parlar. Şöyle bir baktığımız zaman aslında hepimizin ev, yuva, aile, hane, emlak, konut mevzularında ve e, milli duygular e, açısından çok hassas olacağımız bu dolunay etkileri hepimize birçok konuda fırsatlar getirebilir. Ve Winter Hexagon, kış altılısı hepimize uğur, bolluk, bereket getirsin. Lütfen artık negatifi bir kenara bırakalım. Her şey pozitif mi? Pozitif mi ilerliyor? Öyle mi ilerleyecek? Tabii ki hayır. Dünyada hiçbir zaman, dünyanın şöyle bir geçmişine, geçmişine bakın, milyarlarca yıllık geçmişinden. Bulabildiğiniz kadarıyla bulun. iki bin üç bin sene öncesine gidin. Hiçbir zaman hiçbir şey mükemmel değildir. Her iyi şeyin bile bir negatif tarafı, her kötü şeyin bile bir pozitif tarafı vardır. Ancak ben iyiyi anar, iyiyi umut eder, iyiyi çağırırsam bir şeyler biraz daha iyi olabilir. En azından olaylara karşı verdiğim tepkileri daha güçlü bir şekilde kontrol altında tutabilirim, değil mi? Daha güçlü kontrol edebilirim. Daha kötü bir sonuçtansa daha iyice bir sonuca doğru gidebilirim. Biraz bu konuda kendimizi geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum ve Winter Hexagon'un hepimize uğurlar, bereketler, şans ve fırsatlar getirmesini yürekten ümit ediyorum. Evet. Koç ve yükselen koçlar bu dolunayla beraber ev, yuva, aile, hane, emlak konularında büyük fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Ee, ev almak, satmak, kiralamak, aile içi ilişkileri düzenlemek, eve ve aileye odaklanmak söz konusu olacak sizin için. Biraz bağışıklığınıza dikkat etmelisiniz. Hafif kırgınlıklar yaşayabilirsiniz sağlığınız açısından sevgili koçlar. Aynı zamanda güvenliğe dair konulara önem vereceksiniz. Basit bir şey, en azından evinize güvenlik kamerası taktırabilirsiniz. Kapılarınızı değiştirebilir veya bir kapınızı yenilemek isteyebilirsiniz. Evinizde ev güvenliğini sağlayacak daha güçlü sistemlere ihtiyaç duyduğunuzu fark edebilirsiniz. Annenizle, babanızla ya da geçmiş atalarınızla ilgili önemli bilgiler öğrenebilirsiniz. Kendi ruh halinize çok iyi gelecek bir şifalanma etkisiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu dolunayla sizin için tavsiyem şu: annenize babanıza iyiliklerde bulunun, affedici olun, fedakar davranışlarda bulunun, onları mutlu edin. Aile yemekleri planlayabilirsiniz, aile toplantıları planlayabilirsiniz. Bu size çok iyi gelir, çok da faydalı olur. Böyle kimsenin görmeyeceği yerlerde bir ailenin hayrı için Mesela bu ara ben e, bu reklama girer mi bilmiyorum, Darüşşafaka'ya bağış yapmaya kafayı taktım. Çünkü bir tanıdığımın e, babasını kaybetmiş oğlunun oraya okula başladığını ve okulun çok güzel çalıştığını görünce dedim ki ben de buraya bağış yapayım dedim. Bilmiyorum bu sorun olur mu? Sonuçta hani e, bu bana P R getirecek bir şey değil. Sadece iyilikle söylediğim bir şey e, mesela. Koçlar siz de mesela babasını kaybetmiş, annesini kaybetmiş bir çocuğun sorumluluğunu alabilirsiniz ya da güvendiğiniz yerlere, tabii ki devletin de desteklediği şekilde bağışlarınızı yapabilirsiniz mesela. Buna bir dikkat edin. Bu size çok şifalı bir çözüm getirebilir. Çok iyi bir enerji verebilir size. Aklınızda olsun. Ev, yuva, aile, hane, emlak konuları bu, ko-, koçlar için önemli olacak diye söylemek istiyorum. Gelelim boğa ve yükselen boğalara. Boğalar için baktığımızda bu dolunay üçüncü evinizde parlayacak. Size çok güzel şans ve fırsat getirecek bir anlaşma getirebilir. İnternet, sosyal medya, basın, yayın, medya, web site, efendim bu konularda harekete geçebilirsiniz ve yakın çevre, kardeş ve akraba ilişkilerinde, ilişkileriyle ilgili çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz mesela. Sevdiklerinizle nostalji yapabilir, bir araya gelebilir, harika toplantılarda bulunabilirsiniz. Arabanızı yenilemeniz için veya elektroniklerinizi yenilemeniz için harika bir fırsatla karşılaşabilirsiniz sevgili boğalar. Sizin için haberlerin tatlı, yumuşak ve güzel bir yerden geleceğini söyleyebilirim. Anlaşmalar, sözleşmeler, el sıkışmalar hayatınızda bol bol olabilir. Bu dolunay etkisiyle kardeşleriniz ve akrabalarınızla iyi geçinmeye, onların gönlünü almaya gayret edin. Onlara böyle daha tatlı, daha nazik ve nazenin davranışlarda bulunmaya özen gösterin. Size çok iyi gelecek böyle davranmak. Aynı zamanda böyle işte kimsesi olmayan, kardeşi, akrabası, hiç kimsesi olmayan birine yardım etmek, bir öğrenciye yardım etmek, destek olmak bu dolunayın enerjisini daha güçlü bir şekilde çalıştırmanıza vesile olacaktır sevgili boğalar. Haberler, iletişim, teknoloji anlamında şanslı, anlaşmalar, sözleşmeler, iş anlaşmaları konusunda son derece şanslı. Beklediğiniz haberler size yumuşak yumuşak, tatlı tatlı, sevgi dolu gelebilir sevgili boğalar. Gelelim paracı, paralı, para dolu, parayla dolu, kesesi dolu ikizlere. Çünkü neden efendim? İkizler paracı derken yani ne güzel paracı, hepimiz paracı. Para, para, para. Ayrı bir konu. Para malcanın yongasıdır efendim. O anlamda söylemedim. Dolunay para evinizde diye söyledim. Yoksa sizin bilgiyle, gezmeyle, eğlenceyle işiniz olur. Yani para da sizin için bir araçtır efendim. O anlamda değil. İkizlerin bu dolunay para evinde gerçekleşiyor ve parayla ilgili çok güzel şans ve fırsatlarla karşılaşabileceklerine işaret ediyor. Kış altılısının sihri sizi parayla ilgili konularda müthiş bir fırsatla karşılaştırabilir. Hayatınızın işini almak, para kazanmak, terfi almak, paranızda işte maaşınızda zam olması, artış göstermesi, değerli mücevherlere sahip olmak ya da ne bileyim altın, gümüş gibi, asla yatırım tavsiyesi yoktur. İşte bir şeyler almak veya bu konularda kendinizi değerli hissedeceğiniz bir şeyle karşılaşmak söz konusu olabilir. Özellikle ilişkilerde de size değerli hissettirecek bir durumla karşılaşabilirsiniz. Yüzünüzün güzelliği, sesinizin güzelliği, tatlılığınızla dikkat çekebileceğiniz bir süreçte olacaksınız efendim.
Ama öncelikle slogan para, para, para. Dolu dolu dolunay size bollukla, bereketle, şansla ve parayla geliyor. Sevgili ikizler, iş anlaşmaları ve işle ilgili konularda da gerçekten şansınızın yaver gideceğini ben düşünüyorum. Siz de bu dolunayda madem ki para dolunayındasınız, meteliğim yok Mine diyorsanız bile yine de birine bir şeyinizi paylaşın, ekmeğinizi paylaşın, paranızı paylaşın, bir şeyinizi paylaşın. Mutlaka güzel bir sadaka vermeye gayret edin ki bu enerjiyi çalıştırabilelim sevgili ikizler. Gelelim yengeçlere ve yükselen yengeçlere ve de ay yengeçlere. Çünkü onlar da ay dönüşlerini yengeç e, dolunayı etkisiyle yaşayacaklar. Demek ki ay yengeçler için, yükselen yengeçler ve güneş yengeçler için bu dolunay çok önemli kadersel dönüşümlere işaret ediyor. Dış görünüşünüzde, tarzınızda, tavrınızda büyük bir değişim olabilir. Hayatınızda öncesi sonrası diyeceğiniz güçlü bir değişim yaşanabilir. Çok büyük bir maddi fırsat ve şansla karşılaşabilirsiniz. Ancak ruh haliniz biraz hassas, alıngan, dalgalı olabilir, kırılgan olabilirsiniz. Ee, kabuğunuza çekilme, kendinizi koruma ihtiyacınız artabilir haklı olarak. Ama bu dolunayın sizin hayatınızda dış görünüşünüz, aşk hayatınız, para, bolluk, bereket, şans ve fırsatlar bakımından çok iyicil olabileceğini sakın unutmayın. Büyük fırsatlarla ve şanslarla karşılaşabilirsiniz. Kaderim benim burada noktayı koydu, benim işim pilim bitti dediğiniz noktada her şeyin mucizevi bir şekilde yeniden başladığını görebilirsiniz. Siz de bu dolunayda İçinizden ne geliyorsa, geçmişinizde kalan, kalbinizi kıran, darıldığınız, küstüğünüz birinden e, helalleşebilirsiniz. Ölmüşlerinizi ziyaret edebilir, onlara dualar okuyabilirsiniz. Annenizin, babanızın, sevdiklerinizin gönlünü alabilirsiniz. Cilt bakımı, güzelleşme e, çalışmaları yapabilirsiniz. Bu size çok çok da iyi gelir. Kendinizi değerli hissedeceğiniz şeyler yapın. Bol bol gümüş ve inci kullanmaya çalışın. Size tavsiyem. Size çok iyi gelecektir bu. Yuva, aile, emlak, para, iş, hayatın her alanında fırsatlarla karşılaşabileceğinizi sakın unutmayın. Umudunuzu diri tutun. Gelelim aslanla yükselen aslanlara. Şimdi aslanlar gerçekten beni dövecek. Adres bırakacağım bu videonun altına. Gelin dövün artık. Vallahi bir şey demiyorum. Yemin ederim haklısınız. Adres bırakacağım. Vallahi bekliyorum. Kapıda bek böyle bekleyeceğim kapıda. Yeter artık herkese şans fırsat derken senin bize böyle konuştuğun be kadın dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü Dolunay sizin on ikinci evinizde kurban olduklarım, benim ne suçum günahım var ki bunda. Dolunay yükselen aslanların on ikinci evinde. Bunun olumsuz taraflarını söyleyeyim, sonra da olumlu taraflarını söyleyeyim, anlaşalım. Ben de kurtulayım, siz de kurtulun. Şimdi öncelikle önce olumsuz taraflarına bakalım. Gizli düşmanlıklar, kadın düşmanlar, arkadan dönen oyunlar, dedikodular, üreme organları, meme, mide, işte bunlarla ilgili bir takım sağlık sorunları, efendim yorgunum, halsizim, yataklardan kalkamıyorum modları verebilir. Gizli düşmanlıklara, arkadan dönen oyunlara dikkat etmek gerekir yükselen aslanlar için.
E, olumlu tarafından bakarsanız şifalanma fırsatı, bir böyle size çok iyi gelecek bilge bir insanla, bir şifacı enerjisinde biriyle karşılaşıp bilgilen, bilgilenme fırsatı, farkındalığınızın artma fırsatı, gerçekleri gösteren rüyalar görme, sezgilerin yükselmesi, duaların makbul olması, bunlar da olumlu tarafları diyebiliriz. Biraz böyle geri çekilip kendi içinize ve özünüze dönme fırsatı yakalayabilirsiniz. Bence iki üç dört Ocak'ta biraz steril olmak, biraz geri çekilmek, dua etmek siz aslanlara çok iyi gelecektir ve mutlaka sadaka verin, dinlenmeyi de ihmal etmeyin. on ikinci ev çalışıyor. Çok fazla üstüne böyle kötü kötü senaryo kurmayacağım. Sadece şunu söyleyeceğim. Özüne dönen, duasını eden, kendini hıfz eden, koruma yapan, duasıyla, enerjisiyle koruyan kazanır diye düşünüyorum ve mutlaka sadaka vermenizi de tavsiye ediyorum. Projelerinizi çaldırmayın, gizli çalışın, uykusuz kalmamaya gayret edin. Uyumak böyle biraz zor olabilir ve gördüğünüz işaretlere ve rüyalara da dikkat edin diye söylemek istiyorum. Gelelim yükselen Başak ve Başaklara. on birinci evinizde gerçekleşecek olan bu dolunay sizin için kutlama demek, zirvede olmak, sahnede olmak, başarılara imza atmak, büyümek ve gelişmek demek, görünür olmak demek. Nişanlar, nikahlar, kutlamalar, arkadaş dost davetleri, dernekler, sahnenin önünde olmak, insanlara hitap etmek, herkesin size bakması, gözlerin sizin üstünüzde olması, bir dileğinizin, bir hayalinizin gerçek olması, hamilelik, bebek haberleri, nişan, nikah kutlamaları söz konusu olabilir. Gerçekten çok güzel bir dileğiniz bu dolunayda gerçekleşebilir. Arkadaşlar, dostlarla bir araya geleceksiniz. Belki nostalji yapacaksınız. Sosyal çevrelerle, sosyal davetlerin böyle tadını çıkaracaksınız gibi görünüyor. Sevgili Başaklar, bol gezmeli, bol koşturmalı bir süreç olacak ve kendinizi çok güçlü bir şekilde sahnenin önüne koyabilir, gösterebilirsiniz. Bu dolunay enerjisiyle dilekler de çok makbul efendim. Siz de çocuklara yardım edin. Bir çocuğun gönlünü alın, bir çocuğu sevindirin. Çocuklara böyle sağlıklı tabii ki tatlılar efendim, içinde böyle şeker bulunmayan doğal meyve şekeriyle yapılmış çikolatalar falan ikram ederseniz çok güzel olur, tadından yenmez. Gelelim terazilere. Tabii önce yükselen terazilere. Dolunay onuncu evinizde çok güçlü bir alanda kariyerinizi ve kaderinizi etkileyen noktada parıl parıl parlıyor. Kariyeriniz, iş hayatınızla ilgili çok güçlü bir fırsatla karşılaşabilirsiniz. Aile büyüklerinizden bir ev, mal, mülk almakla ilgili destek görebilirsiniz. Anneniz, aile büyükleriniz, sevdiklerinizle bir araya gelebilirsiniz. Statünüz, isminiz, soyadınız değişebilir. Evinizi, yuvanızı, hanenizi düzenleyebilirsiniz. Bazılarınız evlilik yaparak, bazılarınız iş kurarak statüsüne bir puan katlayabilir, ata, artı katabilir. Bazılarınız da çok sorunlu, mutsuz bir evliliği bitirerek nihayet kendi soyadına ya da kendi bekar yaşamına kavuşabilir. Sizin kaderinizde, kariyerinizde, ilişkilerinizde bir değişim yaşanabilir, bir tamamlanma yaşanabilir.
Ancak tepenizde Sirius'la parlayan bu dolunay size her anlamda bolluk, bereket, şans ve fırsat getirecektir. Kaderinizde, hayatınızda büyük bir sıçramaya vesile olacaktır. Bu dolunayda özellikle annenizi ölmüşse de yaşıyorsa da anmayı, sevmeyi, gönlünü almayı sakın ihmal etmeyin. Kariyerinize giden yollarda annenizle olan ilişkiniz çok önemli. Annemle ne kadar güçlü bir ilişkim varsa kariyerimde o kadar başarılıyım. Bazıları buna baba da der. Ama benim açımdan, klasik astroloji açısından anneyle ilişki iyi bir kariyer, babayla ilişki iyi bir yuva demek. Ama her ikisiyle de iyi ilişki hem kariyerde hem ailede güzel e, günler demek. Tabii ki bazen bazı anne babalar gerçekten anne baba olma isminin, sorumluluğunun, güzelliğinin altını dolduramıyorlar. Öyle bir hikayeniz varsa size hak veriyorum, hiçbir şey diyemem. Ama öyle bir hikayeniz yoksa onlarla helalleşmek, onları anmak, onlara güzel davranmak için doğru bir zaman olabilir. Bu size bu enerjiyi güzel çalıştırmanız için fırsat getirebilir, şans getirebilir. Evet efendim, kariyerinizde parıl parıl parladığınız, toplumda yine parmakla gösterildiğiniz, herkesin gözlerinin sizin üzerinizde olduğu bir dolunay evresinde olacaksınız. Şans ve fırsatlar sizinle olacak sevgili teraziler. Gelelim yükselen akrep ve akreplere. Yengeç dolunayı dokuzuncu evinizde hukuki bir konuda başarı getirebilir. Eğitimle ilgili bir konuda başarı getirebilir. Seyahatler, eğitimler, uluslararası iş ve ilişkiler, yabancılarla, yabancı ülkelerle, yabancı şirketlerle ilgili konular, pasaport, vize işlemleri, seyahat planları, uzaklara gitme, uzak yerlere yerleşme planları, semt, şehir, yer değişikliği gibi konularda yükselen akrepler çok büyük destekleniyorsunuz. Rüyalarınız, sezgileriniz müthiş açık durumda. Kardeş, akrabalarla bir araya gelmek, kucaklaşmak, nostalji yapmak için destekleniyorsunuz. Aşk, ilişkiler, hamilelik, bebekle ilgili konularda destekleniyorsunuz. Bugüne kadar neyin hayalini kurdunuz, nereye okunuzu fırlatmıştınız, nereyi hedeflemiştiniz? O hedefte olduğunuzu, o hedefi on ikiden vurduğunuzu ve o hedefi tam kucağınızda tuttuğunuzu fark edebilirsiniz. Sevgili akrepler, dolayısıyla sizin için çok avantajlı bir dolunay sürecinden bahsediyoruz. Hukuk, eğitim, iletişim konularında çok hızlı sonuçlar getirecektir. Ancak lafımıza, sözümüze dikkat edelim. Bir sözümüz kaderimizi olumlu ya da olumsuz değiştirebilir. Hocanıza ettiğiniz bir laf, hukuki yönden yaptığınız bir hamle bir şeylerin kaderiyle oynayabilir. O yüzden doğru konuşmaya, doğru düşünmeye özen gösterin sevgili akrepler. Gelelim yaylara. Efendim, dolunay miraslar ve ortak paralar alanınızda gerçekleşiyor. Aynı zamanda korkular alanı burası. Biraz böyle korkularınızla yüzleşmek, geçmişte yaşanan bir şeylerin tekrar gün yüzüne çıkması gibi endişeler duyabilirsiniz. Mesela geçmişte bir eşiniz atıyorum iflas yaşamıştı, gene olur mu korkusu. Geçmişte yanlış bir ilişkiden zor kurtulmuştunuz, gene gelir mi korkusu. Geçmişte yaşadığınız bir olayın tekrarlanma korkusuyla böyle saçma bir girdapların içine düşmüş gibi hissedebilirsiniz. Sakın bu enerjiye kapılmayın. Çünkü böyle bir şeyi kendinize çekmenize hiç gerek yok. Bu ev korkutur ama korkulan şeylerin çoğu çoğu zaman gerçekleşmez. O yüzden geçmiş korkuları geçmişte bırakmakta fayda var sevgili yaylar. Bununla beraber bir miras işi, eşinizin gelirinin artması, Bir miras işinin onaylanması, ortak bir para veya tazminat konusunda büyük başarı elde etme fırsatı sizinle olabilir. Para konusunda aşırı bir şansınız olabilir. Gerçekten maddi konularda büyük şans ve fırsatlar edinmeye açık olacaksınız sevgili yükselen yaylar ve yaylar. Ve aynı zamanda bir yerden tazminatınızı alıp başka bir işe başlamak, bir yerden hakkınız olan parayı alıp başka bir yatırım yapmak gibi konularda da şansınız son derece açık olacak. Memeler ve üreme organları hassas olabilir. Bu bölgelerle ilgili biraz daha dikkatli olursak harika olur sevgili yaylar. Gelelim Oğlak ve yükselen oğlaklara. Tabii ki oğlakların tam böyle çok etkilendiği bir dolunay süreci, ikili ilişkiler, evlilikler, ortak işler ön planda olacak. Eşiniz, ortağınız, partneriniz sahnede olacak. Evlenme teklifi almak, evlenme teklifi etmek, evliliğe karar vermek, ilişkilerde bir ileri aşamaya başlamak, yeni insanlarla tanışmak, aşkı dibine kadar yaşamakla ilgili oğlaklar son derece şanslısınız. Burada sadece çok problemli, çok soluk, bitmesi gereken ilişkiler biter. Onun dışında ilişkiler ürer, olgunlaşır, perçinlenir, daha da bereketlenir. Çünkü yengeç üremekle de ilgili. Yengeç bir şeylerin doğurmasıyla, büyümesiyle, gelişmesiyle de ilgili. Dolayısıyla burada çok güçlü gelişim etkisi yayan, geliştiren bir durum var. İlişkinin büyümesi, perçinlenmesi, aileye yeni bir üyenin katılması, daha geniş bir eve geçmek, İlişkide ilişkiyi büyütecek her türlü adımın atılması gibi sonuçları gündeme getirebilir. Oğlaklar ikili ilişkilerde büyük şans ve fırsatlarla ya da ortaklıklarda büyük şans ve fırsatlarla karşılaşabilirler. Partnerinizle iki üç dört Ocak'ta daha romantik olmaya, onun hassasiyetlerine saygı göstermeye dikkat edin. Duygularınız çok derin, çok anlamlı ve çok yoğun olabilir. Bunu da belirtmek istiyorum sevgili oğlaklar. Kovalara baktığımız zaman altıncı evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Doğruyu söylemek gerekirse altıncı ev. Hastalıklarla ilgili olabileceği için sağlığınıza, meme, mide, üreme organları başta olmak üzere sağlığınıza dikkat etmeniz lazım. Hormon ve vücut dengenizi şöyle bir dengelemenizde yarar olduğunu düşünüyorum sevgili kovalar. Öncelikle iki üç dört Ocak'ta sağlık, sağlık, sağlık diyorum. Kendimize, beslenmemize, midemize dikkat edelim diyorum sevgili kovalar. Bunun dışında İş başlama, iş başlatmak, yeni bir işe başlamak, bir işi bitirip yeni bir sayfa açmak, İş teklifleri ve işle ilgili çok güzel fırsatlar e, almakla, kazanmakla ilgili destekleniyorsunuz. İş hayatınızla ilgili çok güzel şans ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Karşınıza çok güzel iş teklifleri, yeni iş hamleleri veya işte terfi, büyüme fırsatları çıkabilir. Bu anlamda da şansınızın açık olduğunu bilmenizde yarar var. Ve e, akrabalarla, uzak akrabalarla ilgili önemli konular, ailenizin akrabaları, dayılar, halalar, teyzelerle ilgili önemli konular, önemli gündemler olabilir. Ve sizi duygusallaştıracak nostaljik karşılaşmalar yaşanabilir.
Biraz böyle eğer evliyseniz veya bir ilişkiniz varsa eşinizin kafası çok dolu olabilir, partnerinizin kafası çok dolu olabilir. O geçmişe gidiyor, kendini yalnız hissediyor, size ihtiyaç duyuyor olabilir. Biraz bunu kollayabilirsiniz. Ama öncelikle genel olarak sağlığınıza dikkat etmelisiniz ve iş hayatınızda çok büyük bir fırsatla karşılaşma ihtimalinizi de E, mutlaka göz önünde bulundurmalısınız sevgili kovalar. Bu dolunayın size hediyesi işte büyük bir başarı veya iş değişikliği olabilir. İş hayatımda bir bitiş oldu diye hemen üzülüp e, şapkayı şöyle önünüze koyup ben ne yaptım, ne oldu, hani niye öyle oldu falan filan diye düşünmeyin. Çünkü buradaki bitiş sağlam bir bitiş olur ve bu bitiş size çok daha güzel bir başlangıcın kapılarını aralar ve iyi ki böyle olmuş dersiniz. Dolayısıyla size layık olmayan insanları bitirdiğiniz, size layık olmayan enerjilerden çıktığınız ve yeni iş fırsatlarıyla, yeni rızık kapılarıyla karşılaştığınız bir dolunay olduğunu söyleyebilirim sevgili kovalar. E, bu arada iş yerinde bazı insanlarla da iletişimi kesebilirsiniz. Birilerini işten çıkarmak, işten ayrılmak, yanınızdaki birilerinden kopmak, iş yerinde çok önemli bir değişim yaşanacağını söyleyebilirim sevgili kovalar. Gelelim balık ve yükselen balıklara. Bu dolunay beşinci evinizde parıl parıl parlıyor. beşinci ev şans evidir. Şans evinde Siriusyen bir dolunay parlarken hamile kalmak, çocuk sahibi olmak birçok kadın için söz konusu olabilir. Anneler, babalar, anne olmak, baba olmak kadınlar ve erkekler için söz konusu olabilir. Ee, aynı zamanda benim öyle bir şeyle işim yok, ben aşk istiyorum diyen balıklar için muazzam bir aşk e, duygusu ön plana çıkıyor. Gerçekten aşık olmak, romantik bir aşk yaşamak, evlenilebilecek, yuva kurulabilecek insanlarla karşılaşmak için balıklar son derece şanslı. Nişanlar, nikahlar, kutlamalar, hediyeler gelebilir bu dolunay etkisiyle beraber. Gerçekten bu dolunay etkisiyle birçok balık kişisi böyle e, çok güzel hissettirecek koku, parfüm veya işte taşlı tuşlu bir şeyler hediye alabilir. Böyle kendinizi çok hoş, zarif, bakımlı hissettirecek güzel hediyeler, değerli hissettirecek güzel hediyeler alabilirsiniz birilerinden. Bu da var seçeneklerde. Aynı zamanda sahnede olmak, görünür olmak, insanların size bakması, sizi izlemesi, ne kadar güzel olmuşsunuz diyeceği ortamlarda bulunmak söz konusu olabilir. Siz sevgili balıklar için şansınız bu dolunay sürecinde çok açık olacak ve kış altılısı Winter Hexagon sizin için parıl parıl aşk evinizde, aile alanınızda, etrafınızda parlayacak. Dolayısıyla bu dolunayın avantajlı burçlarından birisi de sizsiniz. Evet, üreme ile ilgili, çocuklarla ilgili, doğumla ilgili yengeç dolunayı. Gerçekten e, doğumla alakalı, efendim doğum yapma şekilleriyle alakalı, annelik, çocuklar, kadınlık, bebekle alakalı konularda yepyeni kurallar gündeme getirebilir. Üremeyle alakalı veya işte çocuk doğum sayısının azalmasıyla ilgili konular bu dolunay sürecinde çok daha güçlü bir şekilde konuşulmaya başlanabilir. Neden üremiyoruz? İşte aslında sebepleri çok belli. İnsanlar artık biraz daha ürkekler, güven konusunda, maddi koşullar konusunda ürkekler. Dolayısıyla bunlar konuşulabilir.
gündeme gelebilir ve bununla alakalı önemli kurallar, kaideler gündeme gelebilir ve şunu unutmayalım, Yengeç doğurgan bir burçtur. Dolayısıyla bu dönemde eğer çocuk sahibi olmak istiyorsanız, bununla alakalı tedaviler olmanız gerekiyorsa bu dolunay sürecini iki, üç, dört Ocak sürecini, hatta bu dolunaydan sonraki on beş günlük süreci değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü üreme problemlerinin çözülebileceği, aynı zamanda kadınlara buradan bir kamu spotu olsun, mamografi gibi meme ve işte rahimle ilgili kontrollerinizi aksatmamanız açısından önemlidir. Buna da dikkat edelim. Yani böyle biraz daha hormonal problemleri çözmek, üremeyle ilgili sorunları çözmek, bunların konuşulması gündemde olacak gibi gözüküyor. Biz de kendimize, öz değerimize odaklanalım. Anne teması, aile teması da bu dolunayda çok önemli olacağı için anne ve aile temasını da şöyle bir ön plana koymakta fayda var. Nostaljik, parıl parıl parlayan, kış altılısıyla beraber gönüllerimize huzur getiren dolunay bazı insanlar için ya da bazı toplumlar için milli birliği, birlik ve beraberlik çağrısı niteliğinde de olabilir. Duygularımızın çok hassas ve kabarık olduğu bu dolunay sürecinde böyle negatiflere çok fazla kapılmamanızı, empatide de aşırıya gitmemenizi tavsiye ederim. Çünkü empati yeteneğimiz bazen fazla olduğunda benim gibi başımıza iş açabilir. Bunu da altını çizmek isterim. Daha konuşacak çok şey var. Kahraman bana bakıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Artık bu iş burada biter. Sizi öpüyorum. Görüşmek üzere efendim.